Kapıyı iptal et kral.
Kötü olmuş Another. Ya adamın 20 saniyede nasıl şevkini kırabiliyor? Ya benim chat çok acımasız ya. Ulan daha 20 saniye oldu adam intro koydu. Nasıl şevkini kırdınız ben anlamadım ya. Ne yapsın bu adam, bıraksın mı şu an yani? Allah Allah, bir de chatimizin yani uzun zamandır şeyi ben eminim ki güzel bir şeyler yapmıştır diye düşünüyorum. İzlemedim ama şeyi izleyince göreceğiz yani.
O ne demek ya? Tamam, iptal ettim. Bu mu? Emre hoş geldin.
Amına kodumun Emre'si mi vurdu lan? Dur dur, Emre'nin yatak odası üstü ha, dur. Uyan lan!
Kaç saat oldu ki?
Evet, 50 dakika.
Lan oğlum bir şey diyeceğim. Ses niye?
Ya yapma yapma.
Sesle yapsaydın ya böyle bir şeyi. Ama şey gibi yapsaydın. Mesela düşsün hani absürt olsun diye böyle.
Tamam Kemal, komik komik tamam.
Ya orospu çocuğu bir şey yapacaktım, içimde bıraktım. Ya böyle damla sesi oluyor ya küçük, yani su sesi. Damlanın suya düştüğü sesi oluyor ya. Anladın mı? Ya küçük böyle siktir edin ya.
Tamam kanka.
Şevkimi kırdın, yemin ediyorum şevkimi kırdın.
Kemal.
Heh.
Tamam boş yere de izle.
Biz buradayız. Ne oldu orada? Nerede kanka? Dur dur vurayım onu dur. Çekil. Sen çekil. Çekil oğlum da vurayım amına koyayım ya. Yapma. Ama yeter. Heaven öldü.
Evet.
Sus.
Vurun da. At CT'ye dostum. Ay.
Ya bu yemin ederim ya.
Baba yemin ediyorum yani harbiden en yani sorsanız şu yayıncılıkta kim sana yakın oynuyor, ben Ferit derim yani, adam harbiden yetenekli.
Kanka Sonra bunu atsana, attım bak eve. Benim bir video çıktı da yeni Atıcın.
Tamam bakacağım.
Bir haftadır oynamıyorum ya. Çıkar bakalım kafana. 3, 2.
Kolonya almaz mıydınız arkadaşlar? Bir kolonya servisi yapalım. Evet.
Yürürken headshot attı kanka. Deagle'la yürürken headshot attı kanka.
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılma var efendim.
Alırsız
Al hırsız ekrana bakmadım.
O 30 kuruşu helal etmiyorum sana.
<laughs>
<laughs>
Zaman aşağı şimdi. Sağda geçsem mi lan? Dur bakayım bekle. Şu an çok güzel bir taktik yapsam hepiniz şok olacağınız ha.
Böyle bir şey olmamalı.
Deprem olsa 4 yayıncı GG oluyor. Yok ya, bu evin yıkılması çok zor yani. Yeni bina bir de. Zaten sik kadar bina.